Yoda çekeni
Arkadaşlar selam. Bugün videonun açılışını Belinda'nın şarkı söylemesiyle açtık.
Yişita çekeni
Bilin bakalım biz ne aldık. Arkadaşlar Pes Şeker'in Hello Kitty'lisini aldık.
arkaya arkaya
Belinda ile ilk defa deneyeceğiz. Anneciğim otur oraya. Otur açalım hadi.
arkaya bak şurada bir şeker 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 şeker
Tamam al. Hadi göster arkadaşlara. Evet hadi otur oraya açalım anneciğim.
ah
Tamam otur babaya açtıralım hadi. Arkadaşlar şöyle bir şey, biz şeklini çok beğendik. Şeklini Belinda da orada üç çeşit, dört çeşit falan vardı galiba rengi.
arkaya şurada koca baba yaptı anne anne
Bunu beğendi arkadaşlar. Ben de gerçekten bunu çok beğendim. Aşkım sen yardımcı ol. Belinda hadi açıyoruz.
Aa!
Arkadaşlar şunun sevincine bakar mısınız? Çok merak ediyor. Otur anneciğim otur. Tamam sakin ol. Düşersin ama bak. Hadi babayla birlikte yapın. Dur anneciğim içine koysun baban. Şekerleri içine koysun. Arkadaşlar size de göstereyim.
Hangisini açalım ilk baş?
Ben de hangisi? Seç birini.
Bunu mu?
Tamam bu neyliymiş?
Tamam.
Tamam açalım. Dur baba koysun.
Dur.
Sen bunu koyamayabilirsin ama.
Açmam lazım. Ver babacığım onu. Bak böyle koymamız lazım ona.
Evet hadi koyalım. Sen babası koy bakalım şekerini. Ver diğer şekerleri Belinda tutsun babası. Diğerlerini bunları cebine koy annem. Cebine koy. Önce bunu açalım. Size de gösteriyorum arkadaşlar şöyle. Süper ya. Vallahi çocuklar için çok eğlenceli şeyler bunlar. Hello Kitty de Belinda'nın zaten çok sevdiği bir karakter. Hayır anneciğim ver.
Ay, ay, ay.
Anneciğim ver. Tamam ver bunları kaldıralım. Ver. Bak baban diğer şekeri koysun.
Üç tane yeterli mi?
Hepsini koy ömrüm. Ver anneciğim. Tutabilirim istersen.
Bebek ağlıyorum.
Dur anneciğim baba koysun. Biri ters döndü ama halledersin herhalde aşkım.
Açma babacığım bunları.
Sen al ömrüm. Bir yoluna getir onu. Belinda hayır açma. Kutunun içinde bitince açacağız annem, yoksa hepsi ziyan olur. Bak oraya kabuğu düşmüş. Bak. Neyliymiş bu arkadaşlar, kirazlıymış bu. Şimdi açtığımız kirazlıymış.
Pis.
Oo, buram buram kiraz kokuyor paket. Kokla anne.
Ah, güzel.
Güzel mi?
Şöpe.
Merak ediyor musun tadını?
Ela.
Yes, ma.
Bu diğerleri neyliymiş?
Ne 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 papa beşi e e e e da di di da di di da sana bi e mu be mu be be di da mu be di da
Bir tanesi limon arkadaşlar, bir tanesi portakallı kalan şekerimizin. Ama Belinda ilk kirazlıyı istedi. Şöyle Erhan abiniz dolduruyor şu an arkadaşlar. Yaptık. Girmiyor mu içine? Ama içine girmesi gerekmiyor mu? Heh.
dişim vardı.
Bir denesen aşkım nasıl oluyor? Ay çok güzel ya.
Bir saniye.
Belinda aç elini.
Elini, elini aç babacığım, elini aç. İki elini birden aç. İki elini. Tamam.
Evet, şov başlasın o zaman. Aa, olmadı mı ya?
Başladım. Bir saniye, bir saniye. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim.
Tamam ver aşkım, sabırsızlandı yine.
Hadi.
Hadi sen yap. Şu an şekerin tadına bakıyorum arkadaşlar. Anneciğim öyle değil. Bak şöyle yapacaksın, dur. Böyle bak. Çok mu doldurduk?
M, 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 yedi.
Al.
Ay, yok. Aa.
<laughs> Hemen kırdı bile ya. Beğendin mi?
Burayı itmen lazım bu şekilde.
Aa, anne bana.
Beğendin mi?
Bak.
Arkadaşlar hepsini döktü. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Mama.
Belinda arkadaşlara görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar selam. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayız.
Abi, arkadaşlar yaptı.
Bugün Belinda'yla Şok Market'ten Labubu çikolata mı desem şekerleme mi desem bilemiyorum ama Labebi'ymiş.
Videoda. Anneme, anneme.
Belinda, ah, Belinda çok sabırsız arkadaşlar, ağlıyor sabahtan beri ya.
Baba baba.
İçinde bu dört tane Labubu'dan biri çıkacak.
Baba baba.
Belinda.
Aa, bak, baba ya.
Belinda. Evet ya. Belinda sence hangisi çıkacak bunların?
Dana.
Hele seç birini, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Eh. Mama.
Pembeyi seçti arkadaşlar.
Meme.
Pembe çilekli galiba. Bakalım Belinda'nın şansına ne çıkacak?
İ a. Yok. Bendeki
Annem baban yardım etsin mi sana?
a yok şeyde.
Tamam. Hadi sen al.
Baba aç.
<laughs> Arkadaşlar açamayınca hemen baba aç.
Aa, baba iyiymiş.
Evet Labubu.
Al babacığım. Sanki mavi gibi görünüyor önümüzde.
Aç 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 aç.
Mavi mi? Belinda şansına küs, yaban mersinli galiba. Evet ya, mor çıktı.
Ah, tamam.
Ama kırılmış.
Bu e,
Yeme dur yeme. He, patlamış paket.
patlamış.
Bak.
Mor çıktı arkadaşlar. Ya.
Baba, baba, baba.
Mor neyliydi aşkım? Wow, dur bakalım, dur dur dur. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı bir labubu çıktı. Mor labubu. Belinda bak bakalım tadına.
Ah. Mm, da.
Güzel mi?
Baba.
Beğendin mi?
Baba.
Evet anneciğim, labubu. Ee, aşkım paket alabilir miyim? Evet arkadaşlar, bize mor olan çıktı. Ne anneciğim?
Baba, baba.
Evet anneciğim, labubu süper. Güzel mi? Beğendin mi?
Harika.
Çok mu beğendin?
Bitti, bitti.
Arkadaşlar zaten kutunun içinde sürpriz çıkıyormuş. Şok marketten aldık biz. Belinda görünce dayanamadı. Var ya markete ortalığı birbirine yıktı ya. Labubu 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 diye. Ben muzlu çıkmasını istiyordum. Ben de bakabilir miyim tadına?
Yok, benimki, benimki.
Ama ben de merak ettim tadını.
Benim yok.
Azıcık baksam tadına.
Yok, yok.
Hadi.
Arama da.
Bir, bir koklayabilir miyim annem?
Ama.
Arkadaşlar yedirmiyor, bari koklayayım ya.
Koca. Ha?
Arkadaşlar bu mor olan orman meyveliymiş. Kokusu tabana kadar geliyor, düşünün. Belinda şu an tadına bakmama izin vermiyor arkadaşlar. Size yorum yapamayacağım. Belinda'nın yorumunu alalım. Belinda güzel mi?
Hı.
Beğendin mi?
Ha, yok.
Arkadaşlar da alsın mı?
Ay, bak.
<laughs> Arkadaşlar çok beğendi ya.
Me, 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 me.
Hmm, güzel mi?
Me, me.
Ver bir tadına bakalım, yorum yapalım hadi.
Alga, şurada.
Azıcık bakalım tadına.
Ne zaman?
Baba sen bir iste.
Bakabilir miyim kızın tadına?
Hadi kopar ver o zaman. Ama yorum yapmamız lazım bizim de.
Öyle.
Dur ben koparayım az bir şey. Ver bana. Ver ben koparayım. Buradan koparayım mı?
Kapat.
Tamam bir saniye.
Azıcık kopart babası. Heh.
Tamam. Anne baksın tadına ilk başta.
Meyveli yoğurt gibi ilk yiyince yani, değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar güzel. Yani normal. Çok da güzel değil.
Güzel aslında. Ben beğendim.
Hadi.
Vallahi sadece biraz şekerli.
Ama evet, çikolata mı şeker mi belli değil ama, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz beğen, yani şöyle söyleyeyim, on üzerinden beş veririm. Sen aşkım?
altı, yedi.
Belinda kaç bu?
Kaç bak.
Belinda.
Burada.
Belinda. bir mi?
Bir.
beş mi? on mu?
On.
on.
Arkadaşlar Belinda on puan verdi. Neyse arkadaşlar, Belinda şu an labubusunun tadını e, çıkar, çıkarsın, yani tadını çıkararak yesin. Bir sonraki videoda da Hello Kitty şekerleme deneyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.